Konnichiwa minasan watashi wa PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz dostlarım. Benim adım Prince. Evet. Şimdi sizlere yine rastgele challenge çekeceğim arkadaşlar. Aslında ben bunu üst üste çekiyorum kendinden dolayı. Ama sizler sanki yeni görüyormuş gibi <laughs> olacaksınız. Şimdi arkadaşlar umarım son bölüme güzel bir beğeni sayısı gelmiştir sizlerden. Barcelona çıkmıştı ve çok şanslıyım. Yani ilk şansa Barcelona çıktı rastgele şeyinde arkadaşlar. Kısaca bir anlatayım bu rastgele challenge neyin nesi arkadaşlar. Bunun kurallarını zaten bu videonun altında da görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. 5 kere şu rastgele tuşuna basma şansım var. Hangi takım gelirse daha önceden onlara geri dönemiyoruz. Anlatabildim mi? Anlamadıysa yorumlara bakın. Ama yorum demişim. Videonun altına bakın <laughs> arkadaşlar. Ya da izleyin. İzlediğimde görürsünüz. Şimdi ilk şansıma giriyorum. Yani şu üçgen tuşuna bastım mı rastgele bir takım gelecek. 5 kere şansım var. Daha önceden çıkan takımlara geri dönemiyoruz. Ona göre iyi düşünmeliyiz. Hangi takım alalım? Risk alacağız mı? Almayacağız mı? Yani bunun heyecan tarafı bu. Sonra bir online maç yapıyoruz o takımdan. Ve yenilirsem sizler arkadaşlar yorumlara ceza yazıyorsunuz. Ondan sonraki bölümde o cezayı artık sizlere sunuyorum. Neyse arkadaşlar uzatmıyorum. Birinci şansımı deniyorum. Jamaika. Hayır diyoruz. Çıkıyoruz yine başa. Jamaika'yı almıyorum. Birinci şansım gitti. Şimdi ikinci şansıma geçiyorum. 2 diyorum. Real Madrid. Arkadaşlar ben acayip şanslı bir insanım oğlum. En azından oyunda. Okey. Real Madrid oluyorum şimdi. Ondan sonra birazdan <laughs> büyük ihtimal yenmeliyim. Bunu kaybedersem en kötü cezayı seçeceğim arkadaşlar yorumlardan. Maça doğru gidiyoruz. Rakip buldum, görüşürüz. Allah'ım arkadaşlar şansıma bakın. 1000 neredeyse. 900. Arkadaşlar inanmayacaksınız. İnanmayacaksınız. Bu forma ne oğlum? Hatalı forma. Şimdi şuna bir bakın lütfen. Derecesine bakın. Bana Real Madrid geldi. Ben çok şanslıyım değil mi? Çok şanslıyım değil mi? Bakın 1000 neredeyse. Çocuk 1000. 285 maç yapmış. Bunun 210'unu kazanmış. Hemen oyun planına geçiyorum. Bu ne oğlum? Formalarda hata var. Neyse. O yamayla ilgili kullandığım şey. Arkadaşlar. Çocuk Belçika ile oynuyor. Yanlış formalar var. Onunla aldanmayın. Ve 1000. Neredeyse 1000 derecede arkadaşlar. 285 maç yapmış. Bunun 200 üstünü kazanmış. Çocuk felaket güçlü. Yani şimdiye kadar bana denk gelen en güçlü rakip. Allah'tan da Real Madrid geldi. Yoksa bakalım. Şimdi ben büyük bir ihtimal kaybedeceğim ama yine de her şeyi deniyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Rastgele challenge, en zor rastgele challenge şimdiye kadar. Başladı. Okey. Belki de çok konuşamam.
Kasim oğlum Calimero. Ronaldo'yu gör. Kap Ronaldo. Hadi adamsın. Ver pasını. Gel gene Ronaldo'ya. Ver pasını. At Bale bunu. Oğlum Bale. Ne yapıyorsun Bale? Böyle kişilere bunu değerlendirmeliyiz. Geriden. Eyvah. Hayır. Pas. Ona gitmez mi ya? Hayda. Ramos. Okey. Uzun oyna. Lan Bale. Gönder. Hemen gönder. Yukarıdan koş. Okey. Onu. Okey. Sakin sakin sakin. Oyna hemen. Tamam, taç bizim. Allah'ım. Kalpten gideceğim. Bunu yenersem arkadaşlar sizlerden çok güzel bir beğeni sayısı bekliyorum. Neredeyse 1000 derecesinde çocuk. Ya adam. Oo, bomboş. Gönder. Git Benzema. Hadi oğlum git. At bunu. Yes! 1-0 öndeyiz. Koçumsun Prince. Koçumsun Benzema. Ta Ronaldo'ya gelir mi? Hayır. Aa, biraz daha sakin. Ronaldo. Geçir hocam, geçir. Pas gelsin. Oh, olmadı. Ya hemen ver oğlum. Orta. Hemen ver oğlum. Ne illa bir hareket çekiyor bunlar ya. Hadi yavrum. Kornerden bir gol. Hadi yavrum. Ronaldo. Kafa. Cross. Gönder. Ah, olmadı. Bale'i gönder. Bale çok zayıfsın bugün adamım. Hadi oğlum. Tamam. Okey. Sakin. Çok güzel. Çok güzel. Ah yapma. Offside arkadaşlar. Oh, boğazım kurudu. Su içmeliyim. 28'deyiz.
Şu dakikaya kadar çocuğu kalemizden uzak tutabildik. Ondan zaten gol yemedik. O çocuk bir kere gelsin görürsünüz bakın. Ben böyle kişileri çok çok iyi tanıyorum. Gönder Bale'i. Hadi oğlum Bale. Hadi oğlum Bale. Ayrıl da git. Ayrıl da gel yani. Orta. Yuh. Kaptan Tsubasa Carvajal. Bu kafa topunu kazanırsam kazanamadım. Şimdi dikkat. Geriye koşuyoruz. Okey. Anam çıkart. Süper. Hata yaptım, hata yaptım, hata yaptım. Ortaya bekliyorum. Ramos seçtim ben çünkü orta yapacaktı. Çünkü en tehlikeli, en baklı goller öyle oluyor. Orta kafa. Şimdi dikkat. Ya böyle bunlardan gol yemeyelim de. Kaleciyle çıkıyorum. Hadi oğlum süpersin. Şimdi dikkat. Bizim defans çabuk çıkması lazım. Gönder. Benzema. Pas gelmedi ya. Pas gelmedi adam. Niye ona oynadı bu adam? Kaleci. Okey, sakin. Ronaldo'yu gör. İlk yarı bitsin böyle. Çok güzel. Lan Marcelo senin yapacağın ortaya da. Neyse ilk yarı sona eriyor arkadaşlar. 1-0 öndeyim. Bakın top sahibi olma oranımız çok yüksek. Şutlarımız daha yüksek. Şu an maçın kontrolü bizde ama tabii ki Tevekkelim Bale kötü ya. Benzema da kötü. Bale hiç piyasada yok. Şunu alsam yok. Neyse ben böyle bir devam oynayayım baştan. Bale çok kötü oynuyor çünkü. Hiçbir topa yetişemiyor. Çok yavaş hareket ediyor. Neyse ikinci yarıdayız arkadaşlar. O geçerse bomba olur. Geçti valla. Bizim olması lazım lan. Adama değdi. Uzun oyna. Offside olmasın. Geriden oynuyoruz. O pas gelmez. Salakyım.
Çok güzel. Gönder. Gönder. O Bale'i almalıyım ya. Bu kadar kötü olur mu birisi ya? Oyuncu değiştirdik arkadaşlar. Rastgele challenge. 58. dakikadayız. Korner kullanacağız. 1-0 öndeyim. 1000 derecesi neredeyse adam. Bir kafayı atıyoruz. Varmamalıyım. Gol değil arkadaşlar. Olamaz. Hadi yavrum, hadi yavrum. Araya girdik. O kaleci. Uzun oyna. Okey, sakin. Çok güzel. Şimdi Morata. Morata koş. Morata koş. Ortanı yap. Şutunu at. Lan! Çok güzel yaptık ya. Olmadı. Toni Kroos. Bir korner daha. Ramos. Orta. Korner. Rakip ne yapıyor? Full ofansif arkadaşlar. Şuna bakın. 1, 2, 3, 4. Arkaya Denayer giriyor. Yoksa çıkıyor mu bilmiyorum. Okey arkadaşlar. Çocuk hepsini öne yaptı vallahi. 4-5 kişi önde. Forvet'te. Çok heyecanlıyım. 67. dakikadayız. At bunu Ramos. At bunu. Lan atın şunu. Hayır. Yapma hocam. Yapma hocam. Böyle hata yapma. Kaleci yetiş. Allah'ım. Uf. Belki de oyunun en büyük tehlikesi şu ana kadar arkadaşlar oydu. Allah'tan kalecimiz yetişti. Hadi Calimero. Morata'yı gör. Ya niye paslar gelmiyor? Kafayı yiyeceğim. Ramos kaydı. Ramos kaydı. Allah'ım. Çok güzel. Anladım oraya atacağını. Hemen koştum valla. Ya bizim paslar gelmiyor. Yandık arkadaşlar. Bizim hoca bir tuhaf oynamaya başladı. Şuna bakın, her top önüne gidiyor. Allah'ım. Benteke. Şimdi çok dikkat etmeliyim. Momentum ona geçti gibi gözüküyor. Ramos seçemiyorum. Okey. Kaleciye çıksam mı çıkmasam mı?
Çıkıyorum ve gol yiyorum. Lan. Şu maçı vermeyeceğim lan sana. Gönder aradan. Hadi oğlum. Lan. Çok kötü gol yedim arkadaşlar ya. Duran toplardan, kornerden gol yenir mi? Kaleciyle çıkmasam işte ama riskleri almak zorundayız. Çıkart hocam. Oyna Modric. Şöyle Ronaldo'ya gelsin. Hadi oğlum. Hadi Calimero oğlum. Ya şu kaleci bir top da kazan ya. Bir kafa topu da kazan adam. Pepe geçtirme. Çok güzel. Gönder. Hadi Ronaldo. Aman sakın ha. Pepe yapma oğlum. Kalpten gideceğim. Gol yiyoruz.
Ben yetim, ben yetim, ben yetim vay.
Ah ulan ah arkadaşlar. Gitti gitti gitti. Şu kilit oyuncularımız Bale, Benzema'nın formda olmaması bu kadar olur ya. Okey. Ofansif son aksiyon. Yeniliyorum. Ceza yazabilirsiniz. Uzun top. Yapma lan. Kaleci.
Hadi oğlum. Yenildim. Fuck you. Yeniliyorum. Cezayı yazın arkadaşlar. Kesin şu cezayı. Ah, okey. Yorumlara cezayı yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde sizlere. Ulan. Bu maçı nasıl verdim ben bu maçı ya? Maçın komple kontrolü hepsi bendeyken. <sighs> Neyse ya. Olan oldu arkadaşlar. Yenilmek de var. Oldu. Yorumları yazıyorsunuz. En çok beğeni alan ya da benim hoşuma giden özel bir şey varsa ceza, onu alıyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çok güçlü rakipti. 1000 derecesi yakın bir rakip arkadaşlar. Belçika ile oynadı. Neyse. Benden şimdi bu kadar. Moralim bozuldu. Beğenmeyi unutmuyorsunuz lütfen lütfen arkadaşlar. Çok güçlü rakip oynadım çünkü. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek umuduyla. Peace out. Sayonara. Bye bye.